Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şişe çevirmece oynayacağız. Bugün yanımızda Furkan Yılmaz var.
Konuk arkadaşlar.
Onun da kanalına, onun da e, kanalına abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar kanalımın adı Nasrettin Hoca Sahte.
Ne?
Ya Nasrettin Hoca Sahte. Böyle çizim olarak H yazıyor. Çizim H.
Arkadaşlar daha demin attı. Bakmadan bile atarım ben bu oyunda çok iyiyim gençler.
Sen, sen görünmüyorsun. Geri gel.
Arkadaşlar siz oynaya koyun. Ben kanalımı göstereyim. Tablet.
Arkadaşlar şimdi ben size oyunu anlatayım koyayım. Furkan e, tabletinden kanalını gösteresiye kadar. Bunu biz sırayla yapacağız. Ben başlayacağım. Sen, ilk Furkan yapacağız. Ben yapacağım. Sen yapacak. Mesela ben böyle durdurdum ya. Bu, sonra bir daha döndüreceğiz. Üç kere ben bunu yaptım ya. Furkan'la Seval kapışacak, kapışacak mesela diyorum.
Arka.
Ee, eğer kim ka hayır.
Şöyle yapalım mı? Hayır hayır. Atan bir daha üst üste atsın.
Ee, evet öyle zaten. Böyle yapan bir daha yapabiliyor arkadaşlar. Çevirebiliyor. Ee, bu ikisi mesela kapıştı. Furkan kaybetti diyelim. O balkondan ben bir eşeğim diye bağıracak. Cezamız bu.
Ama çok sesli değil.
Bak bir şöyle mesela. Ben bir eşeğim. Böyle.
Oha.
Yo çok görünmez.
Arkadaşlar bu arada kanalım bu.
Bence istediğimizi yaptıralım buraya.
Arkadaşlar kanalım böyle.
Görmüyor ki.
TikTok mu?
Hayır, YouTube.
Flash. Şuradaki arkadaşlar şu. Tamam.
Arkadaşlar kanalım böyle. Adım Nasrettin Hoca Sahte.
Şunu ver be. Şey, şey kalıyor. Nasrettin Ada sahne. Heh, görünüyor.
Nasrettin Hoca.
Şöyle videolarını gösterelim dur.
Ben gösterme ya, daha sonra. Şunu şunu can.
Şimdi hadi başlayalım.
Bir dakika.
Selam gençler. Ben Yavaş Kurt.
Arkadaşlar şöyle. Nasrettin Hoca Sahte.
Lan tamam lan.
Aa, o zaman tam gözükmüyor, o yüzden dedim. Neyse hadi başlayalım.
Şimdi arkadaşlar yapıyoruz. Furkan gel sen birazcık, sen görünmüyorsun.
Pika pika.
Furkan başla.
TikTok hesabımızı takip edin arkadaşlar.
Allah Allah. Sen,
Songül Seval Kök. Dur kedi.
sen Furkan yaptı olmadı.
Songül. Bir dakika. Songül. Songül.
Seval.
Seval kedi profili bir.
Seval bir oldu.
Arkadaşlar yemin ederim bakmadım.
Aynen.
Kameraya bakıyordum. <laughs>
Aynen bu arada cidden bakmıyorum. Asla bu da bir daha yapacak.
Tamam.
Bu yaptı ya, unuttuk onu.
Evet.
İki oldu.
Yine bakmadım.
Yok.
Hadi arkadaşlar bu cezayı almayacak.
Bir ara burayı.
Biz şimdi Furkan'la kapışacağız. Seval çekil ya.
Gerçek. Ha, alıyoruz mu?
Evet gel.
Kapış.
Kapış.
Arkadaşlar üçte üç.
Aa bir oldum. Bir daha. Bir oldum, gördünüz mü?
Sıfır Songül.
Hı hı.
Ver geri. Olmadı.
Son şöyle. Bir de bir tekrar.
Songül! Ne yapıyorsun? E, anlatacağım.
İki oldu.
Tekrar yapıyorsun.
İnşallah.
Songül atarsa atan alır.
Şöyle
Furkan atarsa kazanır.
Alır, alır.
Anırmaya gidiyoruz arkadaşlar.
Gelin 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 gelin. Arkadaşlar üçte üç ne buraya? Bro. Beni göster. Telefon.
Çalış.
Hayır. Şöyle çevir. Şimdi balkondayız arkadaşlar.
Bağır. A I A I diye bağırman lazım.
Tamam. Ee, hayır ben bir eşeğim diye dedik. Ben bir eşeğim. Kaçın kaçın arkadaşlar. Kaçın kaçın kaçın.
<laughs> Ne utanıyor?
Dedim arkadaşlar.
Arkadaşlar. Hiç korkmadım. Ben olsam korkardım, utanırsın.
Dur.
Ben ben şişe
Furkan gel. Şimdi e, benim bir her bir sen çekil. Biliyorum. Şişeyi şurada. Arkadaşlar ben videonun sonunda yaptığım şey yapacağım.
kesin vurdum. Öyle bir vurdum ki.
Sen yapma.
Neyse ben geçeyim yerime.
Arkadaşlar ben videonun sonunda yaptığım şey yapıyorum. Ses olun. Videoma like atmayı, abone olmayı, çana basmayı, yorum yazmayı unutmayın. Öptüm kar. Görüşmek üzere.
Hayır, videoyu daha bitirmedik.
Sizi çok seviyorum.
Devam edelim. Bir tur yaptık.